Merhaba arkadaşlar, iyi günler, iyi akşamlar. Her şeyden önce şu ana kadar yayınladığım videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı size çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün bahsedeceğim konu sizlerin buraya geldiğinizde, burada bulunduğunuz süre içerisinde bir Türk ve bir Müslüman olarak duyabileceğiniz ve görebileceğiniz hakaretler, ırkçı hakaretler. Şimdi bunu size sürekli ırkçılıkla karşı karşıya kalacaksınız diye anlatmıyorum. Yani buraya gelip de her günün, her saati, her dakikası 7/24 sürekli bir ırkçı saldırı altında olacaksınız diye söylemiyorum. Ama başınıza geldiğinde hazırlıklı olun. Neyin ne olduğunu bilin. Artı şunu söyleyeyim her şeyden önce. Buraya göç etmeyi planlıyorsanız, aileniz varsa, çocukların, yani ailenizle geliyorsanız ve çocuğunuz varsa böyle şeylerden çocuklarınıza bahsedin ve onları hazırlayın buna. Hazırlıklı olsunlar. Biz buraya göç ettiğimizde ben 9 yaşındaydım. İngilizcem sıfır. Ve babam bana kavga etmemem için bir yalan söyledi. Yani kavga edersen beni hapise atarlar diye bir yalan söyledi bana. Ne oldu? Şimdi okula başladım. Çocuklar benimle dalga geçmeye başladılar. Dalga konusu oldum. Böyle olunca şimdi İngilizce yok, sözlü olarak karşılık veremiyorum. Babamın söylediğinden dolayı fiziksel olarak karşılık veremiyorum. Yani okulun bahçesinde hüngür hüngür ağladığımı hatırlıyorum. Evde hüngür hüngür ağladığımı hatırlıyorum sinirimden. Bir şey yapamamadan dolayı. Sonra İngilizcem ilerledi, İngilizce öğrendim, İngilizcem ilerledi. Herkese karşılık verebilecek duruma geldim. Ama yani çocuklarınızı buna hazırlayın, bunu bilsinler. Neyle karşılaşacaklarını bilsinler. Şimdi hakaretlere gelince, ırkçılığa gelince tüm göçmenlerin kim olursa olsun bir Amerikalıyla tartışma durumu olursa Amerikalıların ağzından çıkacak iki şey var. Fucking foreigner, fucking immigrant. Bu ikisi garanti. Ne olursa olsun, kim olursanız olun, nereden geldiğiniz önemli değil. Bu ikisini duyacaksınız. İkisinden birini ya da hatta ikisini bir arada duyabilirsiniz. Bize gelince, Türklere gelince, Türklere direkt yapılan çok ağır bir hakaret yok. Yani bizi hedef alan böyle çok ağır bir hakaret yok.
Duyacağınız şeyler Turkey, yani Hindi. Ülkemizin adı Hindi ile aynı kelime. Ama bu son zamanlarda değişti. Ve Avrupa'da değiştiğini biliyorum. Avrupalıların bunu değiştirmeye çalıştığını biliyorum. Futbol maçları izlerken spikerlerin bunu doğru telaffuz etmeye çalışmalarını falan duyuyorum. Komik oluyor bazen. Fakat bunun Amerika'ya gelmesi, Amerikalıların bundan haberdar olması, bunu benimsemeleri, uygulamaları, kullanmaları minimum bir 100 yıl daha alır yani. Amerika'da siz Hindisiniz. Bunu bilin. Bunun dışında size Thanksgiving ile ilgili şakalar yapacaklar. Yani Thanksgiving ne? Tabii Amerika'da kutlanan bir bayram ve bu bayramdaki adet aileler genellikle hindi yerler. Ne olacak? Thanksgiving yaklaşınca senin bu hafta sonu senin kuzenini yiyeceğiz. Bizden kaç, bu hafta sonu bize görünme, seni alıp eve götürüp seni yeriz, pişiririz vesaire vesaire. Saçma sapan yani komik şeyler. Çok böyle bir ağır bir yaklaşım değil. Bir şey var. O da şeyden kaynaklanıyor. Sözde Ermeni soykırımından kaynaklanıyor. Size soykırımcı ya da katil diyecekler. Bu da var. Şimdi ırkçılığı şey yapmanız lazım. Yani dediğim gibi çocukken ben o dalga konusu oldum, dalga geçildi falan filan ama ben İngilizceyi öğrendikten sonra, karşılık verebilecek duruma geldikten sonra arkadaşlarla birbirimize bir sürü lakap takıyorduk. Ya, kültürümüzle ilgili ya da geçmişimizle ilgili, nereden geldiğimizle ilgili vesaire vesaire. Ya arkadaşlarınızın size yaklaşımı, iş arkadaşlarınızın ya da burada yaptığınız arkadaşların size yaklaşımı, size böyle lakaplar takabilirler. Kimin kötü niyetli, kimin iyi niyetli olduğunu kendi inisiyatifinizi kullanarak ayırt edebilirsiniz zaten. Yani herkes size ırkçı bir yaklaşım yapmayacak. Ama ırkçılık var mı? Var. Burada hazır olun işte. Daha ağır hakaretler Müslüman bir ülkeden geldiğiniz için olacak. Şimdi Müslüman bir ülkeden geldiğiniz için diyorum. Çünkü Türkiye'den gelseniz bile belki Müslüman değilsiniz, belki inançlı biri değilsiniz vesaire vesaire. Ama yani şöyle bir şey var. Ben de inançlı biri değilim ama ben dindar bir ailenin çocuğuyum. Müslümanlara yapılan hakaret, saldırı, benim aileme yapılan bir saldırı, yapılan bir hakaret. Tabii ki ben bunu kendi üzerime alacağım. Yani bana yapılmasa bile o hakaret, ben kendim üzerime bana yapıldığını hissetmesem bile benim aileme yapılıyor, arkadaşlarıma yapılıyor, ülkemin insanına yapılıyor. O yüzden Buna hazırlıklı olun. Çünkü duyacağınız ağır hakaret, gerçekten ağır hakaretler, gerçekten kötü niyetli ırkçı hakaretler Müslüman olduğunuz için olacak. Yani Türk olduğunuz için çok fazla bir şey duymayacaksınız ama Müslüman olduğunuzdan dolayı çok daha ağır hakaretler, çok daha büyük ırkçılıkla karşılaşacaksınız. Bunlardan birkaç tanesini vereyim size. En çok kullanılan, en yaygın kullanılan hakaretleri size sıralayacağım. Towelhead ya da raghead. Bu niye? Şimdi Amerikalıların, ırkçı Amerikalılar genellikle eğitimsiz, kültürsüz, cahil, beyaz insanlar oluyorlar. Kendi küçücük kasabalarından ömür boyu çıkmayan insanlar sağcı medyadan duydukları şeyleri dünyanın gerçekten öyle işlediğini zannediyorlar. Propagandanın propaganda olduğunu anlamıyorlar ve gerçek bunların hepsinin gerçek olduğunu şey yapıyorlar. Ve Müslümanlığı direkt Araplıkla bağdaştırıyorlar. Müslümansanız onlara göre Müslümansanız Arapsınız. Ayrımı yok. Bu ikisi bir arada, birleşik. Ve Müslümanlara yapılan hakaretlerin çoğu Arapları, yani Araplardan kaynaklanıyor. Anlayacaksınız şimdi diğerlerine gelince. Şimdi bu towelhead ya da raghead. Towelhead nedir? Havlu kafa. Yani kafana havlu sarıyorsun. Bu nereden geliyor? Müslüman ülkelerin bazılarında sarık takılmasından geliyor. Diğerine camel jockey. Deve jokeyi. Niye? Çünkü bütün Müslümanlar Arap'tır. Arapların hepsi çölde yaşıyordur. Arapların hepsi deveye biniyordur. Bu yüzden de Müslümanların hepsi deve jokeyidir. Camel jockey. O da buradan geliyor. Üçüncüsü yani terörist. Size direkt terörist diyecekler. Bunun da sebepleri belli zaten. Ya da Osama diyecekler. Osama Bin Laden'den kaynaklanarak. Bu ikisini duymayı alışın. Bunlar garanti. Bu terörist garanti. Osama belki o kadar beyinleri çalışmaz ama teröristi mutlaka duyacaksınız. Sonuncusu en ağırı, en kötüsü. Nedenini şimdi yani söyledikten sonra siz de zaten anlayacaksınız ve ben de açıklayacağım nedenini. Sand monkey ya da sand nigger. Niye bunlar?
Monkey ve nigger kelimelerini genellikle zencilere hakaret etmek için kullanıyorlar. Hatta ikincisi zencilere yapabileceğiniz en ağır hakaret. Peki Müslümanlara niye bunu diyorlar? Bir kez daha yine şey yapalım. Müslümanların hepsi Arap'tır. Arapların hepsinin de rengi, ten rengi biraz koyudur. O zaman zencilerle aynı hakareti yapabiliyorlar size. Sand nereden geliyor? Başındaki sand kelimesi. Sand kum demek. Kum nerede var? Çölde var. Bütün Müslümanlar Arap'tır. Bütün Araplar, Müslümanlar çölde yaşıyor. Bu kadar basit. Yani bu dediğim gibi yapılacak en ağır hakaret gerçekten. Çünkü zaten o içindeki kelime dediğim gibi zencilere yapılan en ağır hakaret ve sizi de Müslüman olarak buna bağlıyorlar. Sizi de aynı gruba sokuyorlar. Bizim ırkçılığımız sadece zencilerle kalmıyor. Siz de bu gruba dahilsiniz. Siz de aynı nefreti size de göstereceğiz demek istiyorlar. İnşallah burada olduğunuz sürece bunlarla karşılaşmazsınız. Ama dediğim gibi karşılaştığınız zaman hazırlıklı olun. Bunları duyduğunuz zaman ne anlama geldiğini bilin. Ona göre de karşılık verin. Dediğim gibi arkadaş grubundaysanız diyelim ki tanıdığınız biri, bir arkadaşınız kötü niyetli olduğunu olmadığını biliyorsunuz ve size kalkıp terörist dedi. Yani iyi mi, güzel mi, hoş mu değil ama dediğim gibi inisiyatifinizi kullanın. Kötü niyetli olmadığını biliyorsanız siz de ona göre bir karşılık verin. Ama sokakta birisiyle karşılaşıp bir tartışmaya girdiğiniz anda size böyle bir şey söylerlerse siz de ona göre karşılık verin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.